Herkese merhabalar. Kalkınma Gündemi'nin 4. yayınına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emircan Kürküt. İlk olarak SemtPati Mobil Uygulaması'nın lansmanıyla başlamak istiyorum. Tüm Türkiye'de sokak hayvanlarını sevgi, uyum ve güven içinde birlikte yaşanabilecek bir mahalle kültürünün oluşturulması ve yaygınlaştırılmasını amaçlayan Mahallede Ortak Yaşam Projesi kapsamında bir uygulama. Bu uygulamanın lansmanı geçtiğimiz Perşembe günü yapıldı. İpek Kıraç, iş insanı ve Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı arasında yapılan bir protokolle uygulama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi ve artık bu uygulama sayesinde sokak hayvanları daha güvenli ve huzur içinde yaşayabilecek. Bu uygulamanın kalkınma açısından şöyle bir önemi var aslında. Uygulama doğrudan akıllı kentler, yerel yönetimler, vatandaş katılımı ve gönüllülüğü içeriyor. Dolayısıyla kalkınmada da çok önemsenen konular bunlar. O yüzden bunu ilk haberimiz olarak vermek istedim. Fikrimiz Gıda ve Sosyal Girişimcilik Eğitimleri, bildiğiniz gibi diğer yayınlarda da bahsediyorduk. Eğitimlerimiz başladı. Geçtiğimiz hafta Cuma günü akademisyen ve sosyal girişimci Itır Erhart'ın ilk eğitimiyle başladı. Erhart aslında ilk eğitimde sosyal girişimin ne demek olduğunu, dünyadan ve Türkiye'den örnekleri katılımcılarla paylaştı ve program boyunca etkileşimli bir eğitim düzenledi Erhart. Dilerseniz şimdi programa katılan iki sosyal girişimcinin program hakkındaki görüşlerini dinleyelim.
Merhaba, ismim Gözde Kaydırak. Sosyal girişimciyim. Fikrimiz projesine katıldım ve fikrimin değer görülmesine için çok sevindim. Bundan sonrası ilk işim bu projeyi destekleriyle, Fikrimizin destekleriyle hayata geçirmek olacak. Teşekkürler Fikrimiz, teşekkürler Meslek Fabrikası.
Merhabalar, ben Tutku, Cortex Akademi'nin kurucu ortaklarındanım. Fikrimiz projesiyle buraya geldim. Sosyal girişimcilik alanında kendimi geliştirmek ve iş modelimi oluşturmak için aslında burada bu programa katıldım. Her şey çok güzel gözüküyor. Teşekkürler.
Gözde ve Tutku'ya çok teşekkür ediyorum bu güzel düşünceleri için programla ilgili. Şimdi bir de bildiğiniz gibi Fikrimizde Gıda Girişimcilik Programı var. Gıda Girişimcilik Programı eğitimleri de dün başladı. Eğitmen Asu Aksoy'un İDEMA'dan katılımcılarla iş fikrini paylaştığı ve işte başarılı gıda girişimlerinin örneklerini tartıştığı program bugün de devam ediyor. Şimdi dilerseniz dünkü programa katılan iki gıda girişimcisinin görüşlerini izleyelim.
Merhabalar, ben Bingöl. Öncelikle bugün çok güzel bir girişimcilik programına başlayıp girişimcilik hakkında bir konuşmalar yapıp birbirimize projelerimiz hakkında konuştuk. Ben kompost gübre üzerine bir projeyle buraya katılmıştım ve gördüm ki benim fikrime destek olacak arkadaşlarım var. Birbirimize proje konuşup değerlendirdiğimiz bir gün oldu.
Gıda girişimciliği iş fikri olarak Gelen Noodle dükkanı olarak bir fikre başlamıştım. Fakat bugünkü eğitim hem keyifliydi hem de fikrimi geliştirmeme çok çok yardımcı oldu. Şimdiden farklı bir bakış açısına sahip olduğumu düşünüyorum. Eğitimin sonunda ise fikrimin tamamıyla gelişeceğine ve belki de çok kısa bir sürede hayata geçeceğine inanıyorum.
Katılımcılarımıza değerli görüşleri için çok teşekkür ediyoruz. Aslında gıda ile bağlantılı olarak diğer konumuz şu, söz veriyorum sosyal medya kampanyası. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ve Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliği ile yürütülen Gıdanı Koru kapsamında Söz Veriyorum sosyal medya kampanyası basın lansmanı geçtiğimiz hafta Çırağan Sarayı'nda gerçekleştirildi. Bu kampanya aslında gıda israfını önlemek ve azaltmak üzerine insanları, kurumları ve yerel yönetimleri harekete geçirmeyi amaçlıyor. Biz de IDEMA Haber olarak bu kampanyaya söz veriyoruz diyerek yanda gördüğünüz şu tarafta bir görsel hazırladık. Onu da sizlerle paylaşmak istedik. Ve şimdi bir konuğumuz olacak. Öncelikle ben kısa bir giriş yapayım. Avrupa Araştırma ve İnovasyon Günleri. Bu günler bizim için çok önemli kalkınma açısından ve Zeynep Öztop 22-24 Eylül tarihleri arasında gerçekleşen Avrupa Araştırma ve İnovasyon Günlerine katılım sağladı. Şimdi kendisiyle kısa bir yayın yapacağız. Ankara'da kendisini ve bugünü bize anlatacak, yaşadıklarını anlatacak. Merhaba Zeynep, hoş geldin.
Merhabalar Emircan, teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok sağ ol. Öncelikle vakit ayırıp programımıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben hemen bahsedeyim biraz istersen etkinlikten.
Tabii ki.
Avrupa Komisyonu'nun Eylül ayında son olarak gerçekleştirdiği bir etkinlik, AB Araştırma ve İnovasyon Günleri. Bazı oturumlarına katıldık. Bu yıl Covid'den dolayı tabii sanal olarak düzenlendi. Bu etkinlikte politika yapıcılar, araştırmacılar, girişimciler ve kamu bir araya gelerek dünyanın geleceğini şekillendirecek araştırma ve inovasyon konularını ele alıyorlar. Bu yılda politika yapım sürecinde özellikle Covid-19 pandemisi sebebiyle bürokratik adımların aciliyet gösteren durumlardaki rolü ana konulardan biriydi. Bu süreçte uyum ve işbirliğinin önemiyle bunun yanında sınır ötesi Avrupa araştırma altyapılarının ve yaratıcılığın gerekliliğine de yer verildi. Biraz proje konularından da bahsedeceğim. Avrupa Komisyonu'nun Horizon 2020 ajandası var ve bunu gerçekleştirebilmek için 100 milyar euro bütçe ayırdığı bir araştırma ve inovasyon programı da var. Onun da adı Horizon Europe. Ufuk Avrupa olarak da geçiyor Türkçe'de. Bu oturumlar da etkinliğin önemli bir parçasıydı. Panellerde yine fırsatlar için sinerjilerin önemine vurgu yapıldı. Özellikle stratejik partnerlikler, işte uluslararası işbirliği, projelerin yürütülmesi ve teşvikler. Bu çerçevede 2021 ve 2027 yılları arasında da gerçekleşecek olan bu program dönemi Covid-19 sürecinde kalkınma ve dayanıklılık konusunda araştırma ve inovasyon nasıl konabileceği konusunda biraz vurgu yaptı. Çünkü özellikle bizim artık yeni gelişen bu problemlere çözüm bulacak şekilde projeler geliştirmemizin teşvik edildiği önemli bir konuydu. Dolayısıyla olumsuz etkilere efektif çözümler vurgusu bayağı hakimdi bütün merkezlere diyeyim. En çok ve özellikle vurgu yapılan konularda bu belirsiz süreçte uzaktan çalışma ve uzaktan öğrenme zorunluluğuyla alakalı olarak eğitim fırsatlarının ve çalışma fırsatlarının eşitlikçi ve uluslararası seviyede ele alınması gerektiği, ekonomik ve sosyal sorunlarla karşılaşan toplumların desteklenmesi gerektiği, bunlar önemli faktörlerdi. Evden çalışma ve öğrenme imkanlarının insanların sahip olduğu internet, dijital servisler, sosyal yaşam koşulları ve standartlar gibi koşullara bağlı olmasından dolayı eşitlik konusunda bir takım soru işaretleri yaratıldı bu süreçte. Bundan dolayı da birçok çeşitli oturumda panelistlerin fikir alışverişi yaptığı bir konuydu. Bunun yanında özellikle politika merkezi oturumlarında da şu anda birinci önceliğimiz olan sağlık alanındaki politika yapım süreçlerine, güvenilir ve doğru veri temelinde tasarlanması, hızlıca değişen koşullara ayak uydurulması gereken bürokratik süreçler, bunların kısa bir zaman periyodunda bile neyi değiştirebileceğine örnekler bayağı kapsamlı bir şekilde ele alındı. Bu örnekler de yazımızda detaylı bir şekilde yer alıyor zaten. Son olarak en önemli vurgulardan bir tanesi de eğitim konusundaydı. Eğitim konusundaki aksamaların önümüzdeki dönemde sürdürülebilirlik alanındaki sonuçları, gençlerin hem zihinsel gelişimi hem sosyal adaptasyonu gibi önceliklerde sorunlar yaratılması, bu konuya ulusaldan ziyade öncelikli olarak uluslararası bir müdahale gerekmesi ve dolayısıyla da karar alımlarının gençliği hedef alması, bu konuya odaklanan projelerin daha fazla desteklenmesi önemli bir noktaydı. Bundan dolayı da özellikle Erasmus Plus projelerinde, Avrupa Komisyonu desteklediği projelerde Strategic Partnership ve Youth alanına özellikle bir teşvik verileceğini yorumlayabiliriz. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Ben izleyicilerimiz için şöyle bir toparlıyorum. Bugünlerde aslında benim anladığım Covid'den dolayı var olan eşitsizlikler daha da arttığını, özellikle çalışma, eğitim alma, eğitim hakkı konusunda ve sağlık tabii ki, sağlık da önemli. Onun haricinde hani Toplum 5.0 dediğimiz teknoloji ve inovasyonun bu zamanlarda daha da önem kazanacağı tartışılmış gibi anlıyorum ve gençliğin aslında baktığımız zaman kalkınma açısından önemi çok fazla ve bugünlerde de anladığım kadarıyla önümüzdeki dönemde Avrupa Birliği tarafından fonlarda gençlik, sağlık, Covid-19'un dijital eşitsizlikleri tetiklemesi üzerine fonlar da açılacak gibi anladım anlattıklarından. Çok teşekkür ediyorum Zeynep programa katıldığın için ve bilgilerimizi de paylaştığın.
Rica ederim.
Ankara'ya selamlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, Zeynep'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün kalkınma gündemi yoğundu. Ben biraz uzattım galiba. Dolayısıyla hemen bitirmek istiyorum. Yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutluyorum ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarımı IDEMA Haber olarak sunmak istiyoruz. Çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.